Selamünaleyküm tekrardan. Görmüş olduğunuz gibi bugün biz Fethiye'nin Karaot Halk Plajı'ndayız. Burası çok bilinen bir yer değil. Fethiye ile Göcek arasında bir yer. Burayı gösterme sebebim benim. Bugün buraya geldim. Gerçekten mükemmel bir tesis. Fethiye Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmet. Size her yeri gösterme. Giriş ücretsiz, bir kere bunu söyleyeyim. Arabalarda genelde park ücreti alıyorlar çoğu koylarda. İşte 15'ten 25, 35, 40, 35'e kadar giden yerler var. Ama burası Karaot Plajı, Fethiye'ye ait olan bir yer. Halk plajı burası. Çok büyük, geniş bir sahili var. Biraz denizli, suyu çok temiz. Ölü Deniz'e çok yakın. Yani Ölü Deniz biliyorsunuz orası turistlerin tercih ettiği bir yerler. Burası genelde Türk ailelerinin tercih ettiği yerler. Yani burada çok az turist var. Sizlere tuvaletleri göstermek isterim. Soyunma odalarını göstermek isterim. Ama bilginiz olsun diye gösteriyorum bunları ben. Gerçekten çok temiz, kaliteli ağaçtan yapılmış. Burası gördüğünüz yer şu şekilde. Şöyle gösterirsem duş ve duşlar buralar. Yerler mermer. Buralar işte soyunma odası yapmışlar bu şekilde. Çok temiz, kaliteli ağaçtan. Şezlonglar 40 ile 45 arası da başlıyor. Burası özürlü, engelli tuvaleti. Şunun temizliğine bakar mısınız? Ben böyle bir şey görmedim. O kadar yer gezdim ama böyle temiz yer görmedim. Gerçekten tuvaletler birinci sınıf diyebilirsiniz. Bu şeyde bile yok. Ölüdeniz'de bile ne yok yani. Gördüğünüz gibi alafranga tuvaletler yapmışlar. Çok temiz. Hani buralar önemli yani bir insan için. Gerçekten ben böyle bir temiz soyunma yeri, duş yeri görmedim yani. Görmüş olduğunuz yerde işte tekrardan bu şekilde göstereyim dedim ben. Fiyat olarak dediğim gibi şezlonglar 45 TL, dışarıda olanlar şunlar, şöyle göstereyim. Bir de kapalı olan yerler var. Şu dışarıda olan şezlonglar 40 lira. Bir de şu içeride olan, burası kapalı olan yerlerde 45 TL imiş. Belediyeye ait bir yer. Deniz çok şahane, temiz, hafif dalgalı. Yani burada genelde dalgalı oluyor deniz. Koy olmadığı için açık bir deniz, Akdeniz. Belediyenin işlettiği bir yer var, restoran küçük. Hamburger falan 20 lira 30 lira arası uygun fiyat. Hani Göcek'e bakaraktan şu görmüş olduğumuz şezlonglar Şöyle gösterirse burası 40 TL'den başlıyor. Ne bileyim yani burası şunlar 40 TL. Bu kapalı olan alan 45 TL imiş. Hani bunları bilginiz olsun diye söylüyorum. Şu <clears throat> arka taraf Göcek oluyor. Bir aşağıya 20 kilometre. Ondan sonra şöyle denize doğru bir ilerleyelim. Hani yüzme bilmeyenler, Türk aile yapısına uygun yer burası. Gelmenizi görmenizi isterim yani. Turist çok az. Genelde yerli. Denizin giriş yerleri taşlı oluyor. Şöyle 1 metre kadar taş oluyor. Denizin içine girdiğin zaman çok ince kum var. Başka ne diyebiliriz ki? Sahilin uzunluğu da şöyle baktığınız zaman yani gerçekten ucu bucağı gözükmüyor yani. Şöyle uzunluğu iki tarafı göstereyim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıracağız inşallah. Şöyle son kez bir gösterelim denizi. Deniz hafif dalgalı görüyorsunuz. Bu şekilde gidiyor. Bir de şurada tatlı su karşı ileride, bir 100 metre ileride. Gördüğünüz gibi böyle bir yer yani. Şöyle bir tarafta, bu taraf Göcek tarafı. Öbür tarafta Fethiye tarafı. Buradan tur tekneleri de kalkıyor. Şu görmüş olduğunuz, ileride görmüş olduğunuz iskeleden tur tekneleri de kalkıyor. Böyle Nevşehirliler, İç Anadolu'yu bekliyorum. Buralar bize uygun yerler. Hani fazla açık saçık yok. Tekrar bir başka video görüşmek üzere. Hoşça kalın. İnşallah üye olursunuz. Olmasanız da canınız sağ olsun. Tekrar aleykümselam.